Ya ne oluyor içeride ya? Ne oluyor?
Ben yatacağım.
Çocuklar ne yapıyorsunuz ya?
Ben kardeşim ben yatacağım. Ben yatacağım.
Ya niye bağırıyorsunuz?
Ben sen burada yatıyorsun. Ben Ben burada yatacağım.
Tufan ne oldu anneciğim? Niye ağlıyorsun?
Ya ben hayır, ben burada yatacağım.
Ya niye kavga ediyorsunuz?
Ben burada yatacağım.
Durun, ne yaptınız çocuğa? Ya ne oluyor burada?
Ya anne Poyraz diyor ki bu yatağı benim yatağımı alta götüreceğiz, senin yatağın üstüne götüreceğiz diyor. Anne ben geceleri düşecek gibi oluyorum.
Ya Ya anneciğim ne yapacaksın yatağını alta koyup ya? Sakın yer değiştirmiyorsun. Bak geçen de kavga çıkardın. Yapma, burası Eylül'ün. Buradan Eylül kalkmayacak, tamam mı? Sakın böyle bir şey yapma Poyraz.
Hayır. Kalkacak.
Hayır diyorum anneciğim ya.
Kalkacak. Anne ben kendime özel yatak ve oda istiyorum.
Anneciğim şimdi sana özel yatak odası yapamam. Baksana ranza aldık. Ranza istediniz. Ben üstte yatacağım, ben altta yatacağım diye birbirinizle anlaştınız. Şimdi anlaşamıyorsunuz ama ya.
Anne Poyraz sürekli buraya ya da buraya geçmek istiyor.
Evet, sürekli fikir değiştiriyorsun Poyraz sen de. Geçin bakayım içeriye, yatak falan değiştirmeyeceksiniz. Geçin salonda oturun. Kal burada Poyraz ya, bırak Eylül'ün yatağını. Poyraz kesin bir şeyler karıştıracak. Şuraya saklanayım da bakayım ne yapacak acaba. Eylül'ün kesin yatağına gidip bir şeyler yapmayı planlıyor. <gasps> Nereye gidiyor bu ya? Ay saklanayım, görmesin beni. <gasps> Yorganı aldı. Poyraz ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun, kızın yatağına hala musallat olmaya çalışıyorsun ya. Kendi yatağını koyamazsın. Şimdi seni Eylül'e söyleyeceğim. Bekle beni burada, geliyorum.
Hayır.
Eylül, Eylül anneciğim. Anneciğim Poyraz senin yatağınla kendi yatağını değiştirmeye çalışıyor. Gel çabuk. Poyraz gel buraya anneciğim ya. Eylül koş anneciğim koş. Bak senin yatağını yorganını almış buraya koymuş. Ne yapıyorsun sen Poyraz ya?
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Aa, Eylül hala yatağını değiştirmeye çalışıyor.
Bırak yorganımı, o benim yorganım.
Tamam anneciğim ya, koyacağız yorganını, al bakalım.
Eğer benim yatağımı buraya almazsanız bu suyu dökerim.
<gasps> Poyraz o ne elindeki anneciğim?
Hayır. Ver onu.
<gasps> Su dolu bardak. Eylül dur anneciğim ya, dur, dökecek şimdi.
Dökerim. Eğer benim yatağımı buraya almazsanız dökerim.
Ya Poyraz.
Ya anne alsana.
Eylül ya anneciğim dökeceğini söylüyor.
Ya almıyor. Ya versene.
Eylül kabul et anneciğim, yatağını koyalım oraya. Baksana elinde su var, dökecek, yatağını ıslatacak.
Ya evet desem de dökecek.
Anneciğim olmaz ki Poyraz, ver şunu.
Hayır.
Ver şunu dedim Poyraz, ne yapıyorsun anneciğim, sakın kızın yatağını ıslatma. Nerede yatacak uyuyacak bugün ya, sakın yapma dedim sana, ver şunu diyorum. Eylül anneciğim ne yapacağız şimdi, bak ikna etmemiz lazım.
Ya versene.
Eylül yatağını alalım koyalım, bırak bak vazgeç diyorum, sonra tekrar yatağını düzeltiriz o uyurken.
Anne yine dökecek.
Eylül dökecek. Ya niye döksün ya Poyraz? Eğer bak yatağını oraya aldıktan sonra dökersen o suyu senin başından aşağı dökerim. Sakın böyle bir şey yapma, tamam mı? Eylül kabul etmemiz lazım anneciğim.
Ya hayır.
Kabul etmemiz lazım. Ya kabul etmiyor Poyraz, yapma diyorum anneciğim gece gece ya. Kız nerede yatacak ya ıslatırsan?
Üstte yatar.
Ya ver şu bak, bak ver şu bardağı, ver şu suyu diyorum sana. Hayır Poyraz. Poyraz yapma.
Döküyorum.
Poyraz dur diyorum sana, ne yapıyorsun? <gasps> Poyraz dur. Ay inanmıyorum sana Poyraz, bütün yatağı Eylül'ün yatağı su.
Ya
<gasps> Poyraz çık çabuk şuradan.
Hay.
Çık, bütün bardağın içindeki suyu döktün. Eylül tut anneciğim, yatağın ıslanmasın.
Ya.
Eylül bırak anneciğim, ıslattın zaten yeterince ya.
Ya.
Eylül'ün yatağını su bastı. Poyraz ne yaptın? Ya bir yatak kavgasında kızın yatağını ıslattın. Kızı yataksız bıraktın ya. Eylül ne yapıyorsun anneciğim ya? Tutma dur. <gasps> Sırılsıklam oldu yatağı. Şuna bakar mısın? Eylül nerede yatacaksın bu gece anneciğim sen?
İyi oldu, iyi oldu ona.
Ya ne demek iyi oldu?
İyi oldu ona.
Biz demedik mi sana yapma diye? Ne yapıyorsun sen ya kızın yatağı?
İyi oldu ona.
Eylül ne yapacağız şimdi anneciğim? Nasıl kuracak bu? Kurumaz ki. Eylül yataksız kaldı.
Seni döverim.
Eylül bekle anneciğim bekle, ben yatağını kurutmam lazım. Ya buna bir şey yapmamız lazım. <gasps> Eylül dur, kavga etmeyin, ne yapıyorsunuz diyorum ya. Çocuklar dursanıza ya, şunlara bak neler yapıyorlar Poyraz. Gördün mü yaptığını, beğendin mi anneciğim? Hem yatak ıslandı hem kavga çıkarıyorsunuz ya, bunu tutmamız lazım. Eylül gel dedim anneciğim, bak yatağın orada sırılsıklam su basmış yatağını, hala kavga ediyorsunuz.
Tamam.
Durun dedim. Poyraz nereye gidiyorsun? Eylül anneciğim yatağın sırılsıklam iyice bak sünger çekecek onu diyorum, bir havlu bir şey koyalım. Eylül bırak diyorum onun peşini şimdi, durun bir diyorum size ya. Ya çocuklar Eylül dursana anneciğim ya, kimse beni duymuyor mu? Dur dedim.
Ben artık burada yatacağım.
Burada mı yatacaksın? Anneciğim ya yatağını salona taşıma bak, sonra süngerler mahvoluyor, pisleniyor. Poyraz yaptığını beğendin mi anneciğim?
Artık ben orada yatacağım.
Sen git orada yat zaten. Artık yatak falan kalmadı.
Ya.
Orası sırılsıklam oldu. Kızın yatağını su bastı ya. Eylül dur anneciğim gel hadi yatağına bir çözüm bulalım. Bak sünger bütün suyu emdi diyorum. Gel yardım et bana. Çekil artık sen de şuradan ya. Dur bir diyorum sana.
Aa, yapışkan.
Zaten gece gece yaptığın işe bak.
Yapışkan.
Eylül evet yapıştı sana. Yürü anneciğim yürü gel, yatağını mahvetti. Gel düzeltelim hadi. Yürü gel. Bir tane havlu getir. Bak hala geliyor ya. Ne yapıyorsun sen Poyraz, gel dedim sana. Kızı bak çekil, Eylül dövecek seni. Poyraz çık dedim sana. Eylül dur anneciğim geç, yatağını düzeltmemiz gerekiyor. Bak havlu getirelim bir tane, koyalım altına. Neyse ki yorganını almış da acımış sana, yatağını ıslatıyor sadece. Çık dedim dışarıya. Şaşkın ördek. Poyraz çık anneciğim gerçekten bak yeter dedim sana Poyraz, geç otur oraya şaşkın ya. Ben sana bir tane havlu getireyim bekle. Eylül havlu bulamadım anneciğim. Yok içeride havlu falan ya. Kaldır şunu hadi, çek çıkar artık. <gasps> Sırılsıklam olmuş yatağın haline bakar mısın? Eylül çek anneciğim, benim yatağımı ıslatacaksın şaşkın, ne yapıyorsun ya? Eylül al sana, ıslatayım mı seni?
Ya.
Şaşkına bak ya, niye atıyorsun? <gasps> Hala benim yatağıma atıyor. Eylül atsana anneciğim şu yere ya, ne yapıyorsun? Yatağa bakalım. <gasps> Sırılsıklam Eylül, nasıl yatacaksın? Eylül niye üstüne yatıyorsun ıslak yerin? Şaşkın ya. Islandı her tarafın. Kalk üstünü de değiştireceksin. Tufan gördün mü abin? Bir dolu bardaktaki suyu hep boşalttı buraya.
Islak.
Eylül gerçekten sırılsıklam olmuş. Üç günde zor kurur bu. Sen üç gün boyunca nerede yatacaksın? Anneciğim üzülme ya. Bak ben şimdi sana bir yatak siparişi versem beş günde anca getirir kargocu zaten.
Üç güne de kurur.
Üç güne de kuracak aynen dışarıya koyduğumuzda. Ne yapsak bilmiyorum. Nerede yatıracağım seni? Baksana yorganı falan hep burada.
Ben ben artık salonda yatacağım. Gideceğim kendime orada güzel bir şey yapayım.
Ya anneciğim ne salonu ya?
Ben artık salonda yatacağım.
Salon yatak odası değil.
Hayır, salonda yatacağım.
Eylül hayır, yatağını salona götüremezsin.
Ben gideceğim orada yatacağım.
Anneciğim ya yapacak bir şey yok bak.
Yok, ıslak yatakta yatamam.
Ya ben üstüne havlu koyarım.
Git, hayır öyle bir şey olamaz.
Üstüne çarşaf sererim. Ya Eylül yapma hayır.
Ben gideceğim orada yatacağım.
Anneciğim yapma diyorum sana ya. Bırak yorganını falan Eylül.
Yorganımı alıyorum.
Ya Eylül yatak odası salon değil. Lütfen yapmayın ya.
Yapacağım.
Sürekli ya bak salonda yatıyorsunuz Eylül, yapma anneciğim. Ya o yatağı aldığıma, süngeri aldığıma pişman ettiniz. Nereye gidiyorsun Eylül? Dur diyorum sana anneciğim. Poyraz yaptığını beğendin mi anneciğim ya? Geldi bak salonu işgal etti. Şimdi yatağını yorganını koyacak, burada uyuyacakmış. Ya hep senin yüzünden ya. Niye bırakmıyorsun kızın yatağını? Gitti ıslattı, sırılsıklam yaptı. Eylül de burada uyuyacakmış. Anneciğim bari güzelce ser şuraya. Ya sonra üstünle başınla yatıyorsun.
Ya
Süngerimiz mahvoluyor. Poyraz hala bulaşıyorsun. Yapma diyorum. Zaten kızın yatağı kalmadı. Çekil bir de bulaşma. Çekil, kışkırtma daha fazla. Çekil kızın etrafından.
o beni kışkırtıyor.
Hayır kimse sana bir şey yapmıyor. Sen gidiyorsun durduk yere gecenin bir vakti kızı yataksız bırakıyorsun. Eylül ne yapıyorsun anneciğim? Eylül dur tamam sana bir tane çarşaf getireyim.
Ya yürü.
Buraya serelim. Poyraz git diyorum sana. Ne yaptın kızın yatağına? Gel buraya çabuk şaşkın ya. Bak ne oldu, sırılsıklam kalmış yatağa.
Ya çık.
Süngeri falan ıslanmış. Eylül dur anneciğim ne yapıyorsun, şaşkın mısın? Ne oluyor ya? Poyraz Eylül durun diyorum size.
Bekle. Hayır.
Eylül Poyraz'ın yatağına çıkmaya çalışıyor.
Sakın.
E, hayır çekil in dedim Eylül, kışkırtma daha fazla.
Sakın. Sakın. Atla.
Eylül atlama, benim yatağımı kıracaksın.
Sakın.
Ne oluyor diyorum çocuklar.
Sakın.
Eylül yapma, düşeceksin.
Sakın. Atla.
Eylül'e bak nereye çıktı. Eylül atlama sakın anneciğim, direkt yatak. Bak benim yatağımı kıracak. <gasps> Eylül nasıl atladın sen oradan ya?
Bak.
Kırılacaktı benim yatağım. Gel dedim sana şaşkın, nereye gidiyorsun?
Oy.
<gasps> Ne oluyor diyorum ya. Sen de mi atlayacaksın? Ya benim yatağımı kıracaklar. Tufan yataksız kalacağız bu gece. Çık anneciğim şu odadan ya, çık. Yattın mı anneciğim, rahat mısın burada? Eylül üzülme anneciğim. Bak birkaç güne kuracak, merak etme tamam mı? Ağlama, üzülme. Niye ağlıyorsun? Bakayım ağlıyor mu? Ya şaşkın ağlıyor mu gülüyor mu belli değil ya. Poyraz sakın bir daha bu kızın yatağına bulaşmayacaksın.
Ben orada yatacağım.
Bak gerçekten o yatağı ikiye ayıracağım.
Ben orada yatacağım. Ben orada yatacağım.
Ayrı ayrı yataklar haline getireceğim.
Ben orada yatacağım. Bana ne?
Zaten senin oldu yatak üç günlüğüne. Kuruyana kadar orada sen yatacaksın. Şaşkına bak. Eylül dur, niye kalktın sen yatağından yine ya? Niye kavga ediyorsunuz? Bak başladılar yine.
Ayağını.
Eylül gideceğim ben şimdi içeride daha seni süngerini çıkaracağım dışarıya. Yapma diyorum. Ne yapıyorsunuz ya? Eylül sinirlenme anneciğim, ne yapıyorsun? <gasps> Eylül yere düştü.
Ya şaşkın gelsene buraya. Eylül, Eylül yapma diyorum. Zor ayırıyorum ya, gelsenize. Eylül dur diyorum sana, ne yapıyorsun? Bırak şu çocuğun paçasını. Eylül bırak dedim sana.
Ya bırak.
Yat ya yerine yat, şaşkın mısın? Poyraz her şey senin başının altından çıktı.
Şeytan bile pabucunu ters giydirir.
Eylül dur diyorum sana artık, yat yatağına ya.
Ya.
Şaşkın hala kızıyor.
Bak.
Tamam anlıyorum, yatağın ıslandı, sırılsıklam ama nasıl anlamıyorum?
Ya anlamıyorum.
Yat işte burada, bak izin verdim burada yatmana.
Ya.
Poyraz sen artık kışkırtma bakayım, çekil. Geç otur dedim sana Poyraz. Otur anneciğim, şaşkın mısın? Eylül yine geldim, ben onu durduruyorum, sen geri geliyorsun. Geç yatağına anneciğim, yat artık ya. Burada yatmana izin verdim, daha ne istiyorsun anlamıyorum. Bak kavga etmenizi istemiyorum artık, yeter, gidiyorum içeriye, tamam mı? Senin yatağını süngerini çıkaracağım. Ya ne yapıyorsun? Git bir de çocuktan alıyor hıncını. Çekil şuradan ya. Ben gidiyorum, süngerini çıkaracağım senin. Sen de mi geliyorsun? Gel tamam, beraber yapalım.
Ya bak sonra.
Eylül sakın kavga etmeyin dedim size. Bak yat yerine hadi, bu gece burada yatacaksın. Poyraz çekil hadi önümden.
Ben orada yatacağım.
Hayır ben yatağa çıkaracağım. Geç yerine hadi.